Evet Esra, derdimiz ilahiyat.
Tıp fakülteleri kapatılsın.
Darülfünun'un kapatılma süreci on yıl.
Postmodern darbe olarak adlandırılan yirmi sekiz Şubat dönemi burada
Sahip üç nesil ilahiyattan yirmi altı katılımcı ve on
akademisyenlerinin gözünden içe kritik bir bakış sergiliyor.
iki yüz altmış beş sayfalık bir makale gibi.
Evet, özellikle ilk kısımları. Bir katılımcının serzenişi kalmıştı benim aklımda.
Sanırım.
E hadi videoyu çekelim o zaman.
Hadi başlayalım.
üç, iki, bir.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba, ben Esra.
Ben Sinem.
Yepyeni bir videoyla bu sefer sıra arkadaşımla karşınızdayız. Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunları olarak Bayramali Nazıroğlu'nun Derdimiz İlahiyat kitabını konuşacağız. E, bir kitabı anlamak için önce yazarını tanımak gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden yazar hakkında birkaç bilgi için Sinem'i dinleyelim.
Bayramali Nazıroğlu. Öğrenci olarak girdiği fakültesinde şimdilerde doçent olarak görev yapıyor. Şahsen de tanışma ve konuşma fırsatı yakaladığımız yazarımız KTÜ'de yüksek lisansını, OMÜ'de de doktorasını tamamlamış. İslam eğitim geleneğinde öğretmenlik, vatandaşlık ve din eğitimi kitaplarının yazarı. Aynı zamanda Genç Kitaplar ailemizin kıymetli komisyoneri. Din eğitimi alanında farklı ve nitelikli çalışmalar ortaya koymuş. İlahiyat alanında da yine kapsamlı çalışmalara imza atan hocamızın yine bu kapsamlı çalışmasını ele almaya çalışacağız. Evet Esra, derdimiz ilahiyat.
Kitap genel muhteva olarak iki ana bölümden oluşuyor. İlk bölümde bu bilmeyenler için ilahiyatın kısa tarihi ele alınmış. Postmodern darbe olarak adlandırılan yirmi sekiz Şubat dönemi burada kırılma noktası sayılmış diyebiliriz. Çünkü alt başlık olarak yirmi sekiz Şubat öncesi ve sonrası olarak incelendiğini görüyoruz.
Aslında okuduğumuz bu kısa tarihte medreselerden Darülfünun'a, oradan da ilahiyata uzanan kısa din eğitiminin uğradığı müdahaleleri, değişimlerini ve sürekli olarak bir açılıp kapanma serüvenini okuyoruz aslında.
Evet, aslında bir altyapımız ve birikimimiz olduğu halde bu sürekli açıp kapama durumu benim biraz tuhafıma gitti açıkçası. Mesela sen hiç şöyle bir haber duydun mu? Tıp fakülteleri kapatılsın. Duymamalısın da zaten, çünkü insanın hem maddi hem manevi iki yanı var. Bu madden iyi olması için tıbba ne kadar ihtiyaç duyuyorsa manen iyi olmak için de bence ilahiyat gibi mutahassıs bir din eğitimine ihtiyaç var.
Ve çok haklısın, aslında kitapta da bu manevi ihtiyacın uzun süreli olarak bastırılamadığını okuyoruz.
Evet.
Malhe raporuyla birlikte hızlanan Darülfünun'un kapatılma süreci on yıl gibi bir süre bastırılabilmiş sadece. Sonra bin dokuz yüz kırk altı yılında manevi ihtiyacın ağır basmasıyla yeniden açılmış.
Evet, bir de bildiğin gibi toplumumuzda küçükten büyüğe herkes din hakkında bilgi sahibi. Hatta tabiri caizse bir bilgi kirliliği de var diyebiliriz. Tıpta uzmana ne kadar ihtiyaç varsa bu bilgi kirliliğinin arasından doğru bilgiyi de Kur'an ve sünnetten süzerek, e, önümüze getiren uzmanlara ihtiyacımız var.
Aslında elimizdeki kitapta tam olarak bunu yapmış. Bu uzmanları bir araya getirerek ilahiyatın sorun alanlarını tartışmış.
Hatta başlığındaki gibi Akademisyenlerinin gözünden içe kritik bir bakış sergilemiş.
Kitabın ikinci ana bölümü de aslında bu tartışmalardan oluşuyor. Farklı ana bilim dalı, farklı ünvan ve farklı kıdeme sahip üç nesil ilahiyattan yirmi altı katılımcı ve onların bu sorunlara bakış açılarını okuyoruz.
Sen de fark etmişsindir, bu bakış açıları aynı konu olmasına rağmen çok çeşitlilik gösteriyor. Burada yazarın danışma meclisini iyi seçtiğini görebiliriz. Bunun yanı sıra katılımcılar sorunları tartışırken yazarımız bir moderatör görevi üstlenmiş gibi onların sorunlarını, düşüncelerini bize paslıyor ve bu da bizim anlama ve okuma kolaylığımızı sağlıyor.
Aslında bu okuma kolaylığını sağlaması okuyucu açısından önemli. Zira kitabımız iki yüz altmış beş sayfalık bir makale gibi.
Evet, özellikle ilk kısımları.
Sanırım bu sebeple olacak ki yazarımız da her bölümün başında ve sonunda bölümü değerlendirmelere tabi tutmuş. Bu değerlendirmeler bir yandan bölümü okurken zihnimizde sistemleştirmek açısından kolaylık sağlarken bir yandan da sürekli aynı şeyleri mi okuyorum hissi uyandırmıyor değil.
Evet.
İçeriğin tamamını bu videoya sığdıramayacağımız için
Hem de daha fazla spoiler olmaması adına.
bizim dikkatimizi biraz daha fazla çeken birkaç başlığa değinmek istiyoruz.
Evet. Mesela benim dikkatimi şey çekmişti. Bu yapısal durum değerlendirilirken yazarın kendi tabiriyle hatta neredeyse her şehirde bir ilahiyat fakültesi var tespiti.
Evet ya, hatta bazı şehirlerde iki tane falan var yani.
Ben bu fütursuz nitelik artışını yirmi sekiz Şubat dönemi travmasına bağladım mesela.
Değişik bir bakış açısı olmuş. Beni de üzen ama yine de gerçeklerle yüzleştiren bir başka başlıkta varlık sebebi altındaki fonksiyonellik kısmı.
Hı hı.
Katılımcı sekizin burada iyi bir tespiti var. İlahiyat Fakültesinden mezun olanları işe alacak herhangi bir kurumun bu mezunları kendi içinde hizmet içi bir eğitime tabi tutmadan kurumlarında işe başlatmadığını söylemiş. Bu çok ciddi bir sorun aslında.
Bence de bu çok ciddi bir sorun. Başka bir konu kalite problemi tartışılırken mesela öğrencilerin kalitesiyle ilgili bir katılımcının serzenişi kalmıştı benim aklımda.
Hangisi?
Çin malı modifiyeli ilahiyatçı yetiştiriyoruz.
Evet, çok sertti. Beni de üzerinde bayağı bir düşündürdü bu söz.
Evet. Bu sözden anlayacağımız üzere kitabın son başlığı olan ana ve geleceğe bakış üzerinde akademisyenlerin pek de ümit var olmadığını görebilirsiniz diyerek bitirelim o halde.
Bitirelim.
Biz küçükler olarak böyle değerlendirmelerde bulunduk. Eğer bir kusurumuz olmuşsa hoş görmek de siz büyüklere düşüyor. Efendim selametle.
Muhabbetle.
Selametle diyecektik ama öyle konuşmuştuk yani bitirecektik.
Muhabbetle. De benim imzam. Ne zamanında konuştuk?